Ben Sultan Nurettin'le birlik olunca bütün beyler saf değiştirecek.
Seni pençemden hiçbir tutsağın kurtaramayacak artık.
Gebersin!
Peşinden gideceğiz, haydi.
Obasını kıskaca alıp cehenneme çevir.
Ben onun oyununu bak gör nasıl bozuyorum.
Madem sır vermedin, ben de canını alırım.
Seni buradan göndermeye geldim.
Var olun yiğitler. Siz de kimsiniz? Sırlıların muhafızıyız.
Benim yurduma göz koyana gömülecek bir karış toprağı dahi haram ederim.